Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun can dostlarım. Can dostlarım, niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Sabahleyin sizlerle güzel bir kahve yorumu paylaştım. İzlemeyen gönül dostlarımın zamansız zamana niyetlendiğim için denk geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla izleyebileceğinizi hatırlatmak isterim. Bunlar birer genel bakımdır. Bireysel danışmanlık vermekteyim. Bireysel danışmanlık için 0534 062 53 00 numaralı telefondan, WhatsApp'tan yazarak özel danışmanlıklar hakkında bilgi alabilirsiniz. Yıldız düşüklüğü, nazar, sihir, bunlarla ilgili de bakımlar yaptığımı, gerekli açıklamaları, gerekli bilgileri asistanımdan alabileceğinizi, WhatsApp hattını kullandığımızı, aramalara cevap veremediğimizi haber vermek istiyorum. Asistanımla görüşüyorsunuz, yazışıyorsunuz ama birebir bakımlarınızı ben yapıyorum. Gerek ses kaydıyla, gerek telefonla. Ayrıntılar asistanımda gizlidir. Şimdi akşama özel güzel bir bakım için niyetlenelim. Yalnız benim niyetim abonelerime olduğunu, videomu sardırmadan izleyen gönül dostlarıma ait olduğunu hatırlatmak isterim. Sen bu videoya gelip 5 dakika, 8 dakika, 10 dakika dinlediysen niyetime dahil değilsin. Sadece dinlemiş oluyorsun. Saygılar. Ama bil ki ben videomu sardırmadan, çünkü enerji düşüklüğü çok fazla yaşanıyor. Enerjimi düşürmeyen, izleyen gönül dostlarıma. Zaten bu videoyu izlediğin zaman aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi, sağlık, aşk, mutluluk, para, iş, kariyer hepsini sonuna kadar izlediğin zaman göreceksin, duyacaksın can dostum. Şimdi ilk önce harf seçmek istiyorum. Sanırım bu konuda anlaştık. Niyetim videomu sardırmadan izleyenlere dedim. İlk harfim Paris'in P'si, Rize'nin R'si, Niğde'nin N'si, Fransa'nın F'si, Manisa'nın M'si, Konya'nın K'si, Edirne'nin E'si, Afyon'un A'sı dedim. Haydi bakalım kaç harfle uyumlandın? Aklındaki kişinin, niyet ettiğin kişinin kaç harfinde var? Hep beraber görelim. Ondan sonra birlikte başlayabiliriz güzel bir bakıma. Ben sana şöyle fincanının içini de göstereyim. Ondan sonra hep beraber başlayabiliriz can dostum. Senin yapman gereken niyetini tut. Ondan sonra pozitif enerjilerini gönder bakalım. Hazırsak fincanını da şöyle gördüysen başlayabiliriz. Öncelikle bir yolum var. Bu yol senin için özel bir yol. Özellikle çevresinde ışıklar olan, bu ışıklarla senin önünü gösteren, seni destekleyen bir yol. Bu yolun karanlık yönünden aydınlığa doğru gittiğini, aydınlığa doğru ilerlediğini görmekteyim. Hayatında olacak değişimler gibi. Özellikle karanlıklardan aydınlığa, yakınlarında olan kişilerin desteğiyle, çevrendeki ışık dediğim destek ve desteğin yanında sevgisiyle beraber çıkacaksın. Aldım, kabul ettim dediğin yolun, ışıkların, desteklerin senin olsun. Karanlıktan, zorluklardan, sıkıntılardan destekler sayesinde, sevgiler sayesinde kurtulmanı dilerim can dostum. Uzaklardan alacağın bir haber, alacağın haberle olumsuz düşüncelerinin netleştiğini, özellikle daha iyi bir yola, düzene girdiğini söyleyebilirim.
Benim telvelerim maddi olarak, parasal yönde özellikle artışa geçeceğin, bir rahatlık, bir konfor, bir zenginlik içinde olacağını gösteriyor can dostum. Şans seninle, kısmet seninle. Bu dönem içerisinde hayatında hiç beklemediğin bir şekilde değişiklik yaşayacaksın. Mutlu olacaksın. Maddi olarak maddiyatının artışı, zenginlik, lüks, konfor seninle. Bu da sana uyduysa bu kısmı da aldım, kabul ettim demelisin. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi, ilişkinle alakalı yaşadığın endişeler gözüküyor. Bazı gönül dostlarım sevgilisinin ona karşı sevgisi konusunda şüphesi. Bazı gönül dostlarımın geri dönmeyecek, kavuşamayacak olmasının şüphesi. Bazı gönül dostlarımın da ne yaptığı, nerede olduğu şüphesi yansımış. Gönderdiğiniz enerjiler bunu gösteriyor. Aslında bu şüpheler, hangi şüpheyi duyuyorsanız duyun, pek de gerçekçi değil. Özellikle şu anda düşündüklerin neyse olumsuz, yani ilgili doğru değil. Sadece aklındaki kişi kendisine ait özel bir dönemi, özel bir alanı olsun istiyor. Zaman zaman senden uzaklaşmasının sebebi ya da ayrı durmasının, dönmemesinin, gelmemesinin en büyük nedeni hayatında toparlanması, bitmesi, başlaması gereken şeyler olduğunu söylüyor. Kötüye yorma. Düşüncelerin doğru değil. Senden kaldığı zamanlarda bile seni düşünüyor. Ama dediğim gibi yapması gereken, bitmesi gereken, başlaması gereken değişik şeyleri olduğunu söylüyor aklındaki kişi. Canım benim, aklında olmayan şeyler başına gelmiş. Evet, fiziki olarak sağlığın yerinde olabilir. Genel olarak sağlık problemi çekmeyebilirsin ama manevi anlamda ruhen gerçekten çok incinmiş gönül dostlarım var. Kalbin kırılmış. Bu süreçte büyük vefakarlık göstermişsin. Büyük sabır göstermişsin ama bir türlü toparlanamayan duygular, düşünceler, durumlar var can dostum.
Çok yakınım dediğin bir kişinin, arkadaşının, dostunun, eşinin, ailenin, çok yakınım dediğin bir kişinin sana yardımı, desteğini görmekteyim. Bu kişi senin içinde bulunduğun durumdan, karşı karşıya geldiğin durumdan çok az, en az zarar görüp neredeyse kurtulman için bu kişi kendini siper edecek ya da etmiş. Bu arkadaşın ya da bu kişi sayesinde olumsuz olan çoğu şeyden kurtulacaksın. Olumsuz olacak çoğu şeyi de ters çevireceksin. Bu kişinin sana yaptığı iyilik karşısında ömrün vefa ettiği müddetçe minnettar kalacaksın, unutamayacaksın. Her fırsatta onu hatırlayacak, onu anacaksın. O senin dostun olacak can dostum. O kişinin en büyük yardımcısı olacaksın. Hane içerisinde pek sıkıntı görmüyorum. Ama senin hanene bağlı olan bir hane var. Akrabalardan bir hane olabilir. İşte bu hanede bir sıkıntı söz konusu. Bu senin ailenle aranızda iletişim olan ailenin, iki ailenin arasında problemi var diyebilirim. Bu amca, teyze, dayı, anne, kayınvalide olabilir. Yani iki ailenin birbirine karşı olumsuzluğu, zıtlığı, tersliği, iletişim problemi bariz gözüküyor. Bu durumda bir tarafın daha fazla baskın aile olduğundan, anlamamaktan, dinlememekten kaynaklandığını söyleyebilirim. Ama bu durumun dün nasılsa bugün de aynı olduğunu, sürecin bu şekilde devam ettiğini söylüyor benim telvelerim. Önümüzdeki geleceğe baktığımda yakın gelecek için kendini dinç, kendini mutlu hissedeceğin ve sana stres veren her şeyden ne varsa kurtulacağın bir dönemi işaret ediyor. Böyle bir dönem hakkım, böyle bir dönemi istiyorum diyorsan aldım kabul ettim demelisin. Özellikle uzun süredir üzerinde olan, seni strese sokan, psikolojini bozan bir konuda da rahat bir nefes alacaksın.
Zor günler geçirmişsin ve hala geçiriyorsun. Bu zor günlerin etkisinden inşallah kurtulacaksın. Ben seni telvelerimde yüksek bir tepenin üzerinde görüyorum. Ayakların sapasağlam yere basmış, bir şeyler görmeye, uzaklara bakıp bir şeyleri görmeye çabalıyorsun. Canım benim, yakın zamanda etrafında olup bitenleri anlamak için her şeyden uzaklaşıp uzaktan bir değerlendirme yapmak istediğini, uzaktan bir inceleme yapmak istediğini görmekteyim. <clears throat> Öğrenmek istediklerini ancak bu şekilde davranarak, geri plana çıkarak, geriden izleyerek öğrenmek istediklerini öğreneceğini söyleyebilirim. Bu sayede neler olduğunu, neler bittiğini çok daha iyi, çok daha güzel anlayıp bazı olaylara da hakim olacaksın can dostum. Durumu sadece kendi açından değerlendiriyorsun. Bazı gerçekleri görmediğini, görmene engel olanlar olduğunu görüyorum. Özellikle bazı gerçekleri daha net görmen için bazı şeylerin farkına varman gerekiyor. Özellikle dengesiz durumu düzeltmen gerekiyor. Haberin olsun, çevren bu durumu çok konuşuyor. Yani bazı şeyleri kendi tarafından değerlendirmeni, çevreni başka gözle görmediğin için bir takım problemler konuşuluyor. Amacına ulaşma konusunda gecikme var. Gecikme de seni mutsuz ediyor tabii ki. Dediğim gibi durumu kendi açından değerlendiriyorsun. Karşı tarafın gözüyle görmüyorsun, araştırmıyorsun. Pozitif bakmıyorsun. At gözlüğüyle tek yöne baktığın için bu olayı görüyorsun. Gecikme seni üzen mutsuz durumlar. Sabırlı olmalı, karşı tarafın gözüyle görmek için gayret göstermelisin.
Gelecekle ilgili problem yaşayan, yani geleceğini karanlık gören gönül dostlarıma gelsin. Umutsuzluğa yer yok benim bakımımda. Umut var diyor. Bir de umutsuzluğunu hayatının geneline yaydığını ve olması gereken enerjini de düşürdüğünü görüyorum. Bazı şeylerde umut hiç yokmuş gibi gözüküyor ama umut var. Bazı durumlarda umut var, sen harekete geçmiyorsun, onda da umut var, kurtarabilirsin. Özellikle kendini toplaman, harekete geçmen, kısa zamanda amaçlarına ulaşabileceğini, kendini şu aralar kopup koyverdiğini söylüyor benim bakımım. Her zaman doğrunun yanında, gerçeklerin yanında, hakikatin yanında durduğunu, bu yüzden bu sayede de istediğin her şeye böylelikle olumlu yönde ulaşacağını söylüyor. Özellikle zekanı çok pratik olduğunu ve seni yükseklere taşıdığını, insanların gözünde gerçekçi, hakikatçi olman gerektiğini ve bu nedenle de öyle hareket zaten ettiğini görmekteyim. Yani bunları zaten hayatının geneline yaymışsın. Bu özelliğinle gurur duymalısın. Kim senin için ne düşünmüş, ne konuşmuş, bırak öyle kalsın. Bırak öyle düşünsünler. Sen nasıl mutluysan o şekilde hareket etmelisin. Seçimlerini kendi başına yapmalı ama doğru karar vermek için çok iyi düşünüp karar vermelisin. Özellikle verdiğin kararlar, benim söylediklerime dikkat ettiğin zaman seni başarıya götüreceğini ve güven de söz konusu olduğu zaman harika şeyler, harika işler çıkarabileceğini söyleyebilirim. Özellikle enerji konusunda, enerji düşüklüğü konusunda sıkıntı yaşayan gönül dostlarım. Enerjini doğru kullanırsan amacına ulaşmaman için sebep yok. Yaşanan sorunları gayet rahat karşılamalısın.
Ve şüpheci tarafına, şüpheciliğini bir süreliğine devre dışı bırakmanı önerebilirim. Özellikle olayları ele aldığın zaman ben başarırım, ben yaparım, benim için kolay gibi sözlerle enerjini yükseltip hatta olayların eğlenceli taraflarını görmeye çalışmalısın. Mantığını kullan, mantığına uy diyor benim bakımım. Şu andaki genel yaşantına baktığımda hiçbir şeyi riske atmış değilsin can dostum. Şu an yaşadığın sıkıntıları, yaşadığın olayları sakince karşılayıp seni tedirgin eden şeylerin tedirgin etmesine izin vermemelisin. Olaylara bakış açında denge çok önemli. Huzuru seven birisin, barışı seven birisin, dengeyi seven birisin ve attığın adımlar, verdiğin kararlar ve yargılamanda, konuşmalarında, yapacağın açıklamalarda endişe etmene hiç gerek yok. Şu an nasıl bir yolda ilerliyorsan, şu an nasıl bir tutumla devam ediyorsan aynı şekilde, aynı yönde devam etmelisin. Kendi doğruların en doğru. Özellikle kendi doğrularından asla ve asla taviz vermemelisin. Eğer ki kendi doğrularından taviz vermezsen istediğin her şeye ulaşabileceksin diyor benim bakımım. Uzun zamandır kalbini, aklını meşgul eden birisi var. Aranızda ciddi bir tartışma ya da ciddi bir ayrılık, ciddi bir küslük olabilir. Fakat bu kişi seni arayacak. Aramasını istiyorsan beni aramasını aldım, kabul ettim yazman yeterli. Bu insanın ufacık bir sıkıntıda bile çabuk sinirlenen bir yapısı olduğunu, belki de farklı tarzlarda yetiştiğini ya da çevresinden çok etkilendiğini unutmamalısın. Seni tekrar arayacağı zaman nasıl davranacağını, ne söyleyeceğinin hazırlığını yapmalısın.
Özellikle bu kişinin seni aramasını fırsatı değerlendirmelisin. Ben seni biraz kararsız görüyorum. Kafanı karışık görüyorum. Bunun içinde o aradığı zaman yanlış ya da aceleci davranmaman adına şimdiden tedbir almamalısın. Ben bakımımda kalp çıktığını söyleyebilirim. O yüzden onu sevdiğini, o da seni sevdiğini fakat yüreğin yaralı olduğunu görmekteyim. İçindeki boşluğu dolduramıyorsan, geçmişte kaldı dediğin duygular senin yakanı bırakmıyorsa, seni rahat bırakmıyorsa, iki tarafında bitmeyen duyguları ve tekrar yüz yüze görüşme olacağını ve daha rahat, daha sakin birbirinizi dinlemeniz gerektiğini, küçük sorunların ya da geçmişte yaşanılanların tartışma ortamı yaratmasına izin vermemen gerektiğini bizlere uyarıyor. Üçlü rakamlar gözüküyor. Bu konuyla ilgili gelişmeleri, yani seni aramasını üçlü rakam gösteriyor. Ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü, 3 gün 3 hafta sonra olabilir. İkinizin arasında bir yol açıldığını görüyorum. Bu ikiniz için de bir çıkış yolu. Seni selamete çıkaracak, onunla mutlu yola girebileceğinin yolu. Yapman gereken önceden seni arayacağını, aradığında ne yapman gerektiği detayını çok net olarak düşünmen. Evet can dostlarım, beni tercih ettiğin için, burada olduğun için, izlediğin için çok teşekkür ederim. Yeniden tekrardan görüşene kadar her şeyin hakkında hayırlısı olsun derken gece 23.00'da canlı yayındayız. Bizi takipte kalınız. Her şey gönlünce olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.